Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle yine eskilerden kalan bu güzel boncuklarla güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Boncuklarımızı şöyle göstereyim hanımlar, sizlere yakından göstereyim. Bu boncuklardan eminim birçok oyacı arkadaşımızın elinde vardır. Güzel bir model anlatarak boncukları değerlendirmek istedim. İsterseniz hanımlar şu şekilde hürrem boncuklardan da kullanabilirsiniz bu modelde. Hürrem boncuklar da genellikle herkesin elinde bulunan boncuklardandır. Şöyle göstereyim sizlere. Hürrem boncukla da olur. Şu aralarının kertikli olması, yapraklarının aralarının olması hanımlar bu modelde yeterli. Bir de ortasından delikli bir boncuğunuzun olması yeterli olacaktır. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere modelimi, fakat öncesinde tığlamamı sizlere söylemek istiyorum. 3 zincirli sık batılmış hanımlar. 2 zincir normal aralıklarla batılmış 2 zincir gibi diyebilirim. Benim elimin de sık olduğunu düşünürsek. Normal aralıklarla batılmış 2 zincir diyebiliriz bu modelin tığlaması için. Şöyle modelimi de sizlere göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde. Tek sıradan oluşuyor. Çok zarif, kolay. Boncuklarınızı değerlendirebileceğiniz, isterseniz başka boncuklar da uygulayabileceğiniz çok amaçlı bir model hanımlar. Evet, tığ battığımızı söyledik. Tekrar söyleyelim. Normal aralıklarla batılmış 2 zincir. Şöyle göstereyim. Aralıklarını bayağı aralıklı battım hanımlar. Evet, boncuklarımızı söyledik. Tığım 21 numara. Ben genellikle 21 numara tığ kullanıyorum. Hemen şöyle küçük bir başlangıç yapalım sizinle. İpimizi tığımızda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar işimi alıyorum. Tülbentimizin düz tarafından işliyoruz. İlmeğimi aldım ve tığ battımın altından boşluktan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından boşluktan kapatıyorum. Aralarda bir zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıma giriyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanın ardından kapatıyorum. İkinci pirpirimi yaptım. Bir zincir, bir ilmek aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Yine 3 defada çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Trabzanın ardından kapattım. Aralarda bir zincir, bir ilmek aldım. Sıradaki tığ battıya girdim. 3 defa da ilmeklerimi aldıktan sonra 4 zincir çekip trabzanın ardından kapattım. Evet. Böyle başlıyoruz hanımlar. 4 tane trabzana 4 tane pirpirik yaptıktan sonra hemen şöyle geriye gelelim. Evet hanımlar. 4 tane trabzanımıza 4 tane pirpiriğimizi yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim size. Yarım santim kadar bir örümcek yapıyorum. Ve hemen 1, 2, 3 tane ilmek alıyorum. 3 tane ilmeğimi aldım. Bir tane tığ battı atlıyorum. Bir tane tığ battımı atladım. İkinciden giriş yaptım. Önce bir, sonra pardon hanımlar, tığım takıldı. Hemen düzeltelim. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir trabzan oluşturdum. Trabzanımı oluşturduktan sonra bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu aldım. Düzü tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeğimi şöyle çiçeğimi yaprakların arasında hanımlar kapatıyorum. Kapattıktan sonra boncuğumu ipim ile tığımın arasından şöyle arkaya gönderdim ve bir tane zincir ile sıkıladım. Burada bir trabzan oluşturmuştuk. Trabzanımın ardından boşluktan giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane sık iğne yapıyorum. 7 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 8.'yi aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. Bu şekilde çiçeğimi sabitledim. Sık iğnelerimi yaptım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum sıkı sıkı. İşimi geri döndürüyorum. Bakın buradaki çiçeğimin hemen yanındaki boşluktan kapatacağım ilmeğimi. Yine tığımı boncuğumun içerisinden batırdım. İlmeğimi aldıktan sonra ilmeğimi hanımlar şöyle boncuğumun yapraklarının arasındaki şu boşluğa getiriyorum ve kapatıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Yine şöyle geriye döndüm. Burası bizim tülbentimizin düzü. Hemen yarım santim kadar bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi kapattım.
Bir tane ilmek alıyorum. Bir tane ilmeğimi aldıktan sonra yine bir tane tığ battı atlıyorum. Şöyle gösterelim. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinciden giriş yapıyorum. İkinci tığ battımın altından girdim. Önce bir ilmeği tek başına, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum. Bir tane trabzan oluşturdum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Trabzanımın ardından kapattım. Aralarda bir zincir, bir ilmek, hemen yandaki tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 4 tane zincir çektim. Trabzanımın ardından kapattım. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. 3 defa da çıkıyorum. 4 tane zincir çektikten sonra trabzanın ardından kapattım. Aralarda bir zincir, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya geçiş yaptım. Dördüncü pirpiriğimi 4 zincir çekerek kapatıyorum. 4 tane pirpirik yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek kapatıyorum. Şöyle yarım santim kadar bir örümcek kapattım. 1, 2, 3 tane ilmek aldım. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinciden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyorum. Boncuğumdan bir tane alıyorum. Düzü tığıma gelecek şekilde taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. Şöyle boncuğumu yaprakların arasına denk getirip sıkıştırıyorum. Boncuğumu ipim ile tığımın arasına arkaya gönderip bir zincir çektim. Ve buradaki trabzanımın ardından boşluktan bir sık iğne ile giriyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 8.'yi aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. Ve bu şekilde tutarken 6 tane zincir çekiyorum. Sıkı sıkı 6 tane zincir çektim. Şöyle geriye dönüyorum. Boncuğumun ortasından girdim. İlmeğimi alıyorum. İlmeğimi aldım ve boncuğumun hemen ilk batmış olduğumuz yanındakinin hanımlar arasından kapatıyorum yaprakların. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şöyle işimi düz çevirdim. İşimi düz çevirdikten sonra bir tane küçük örümcek yaptım. Bir ilmek alıyorum ve bir tane tığ battı atlayıp ikinciden Önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir ve trabzanın ardından kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar devam edip gidiyoruz. Şöyle elimle şekillendirdim boncuklarımı. Ütülerken hanımlar şöyle şekillendirdim. Güzel bir şekil verdim. Sonrasında tersinden ve düzünden ütüledim. Zaten şekil verip, şekil verip hanımlar şöyle tersini çevirdiğiniz zaman ütülerken bu boncuklar öyle kolay kolay hasar görmüyor ütüde. Şöyle elimle düzelttikten sonra hanımlar ütüledim. Tülbentle örtebilirsiniz. Ön tarafını bu şekilde düzünü ütülerken boncukların üstüne tülbentle örtebilirsiniz. Sorun yaşamamak için. Evet hanımlar, tek sırada giden çok zarif, çok kolay bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.